Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah'ın salatı, rahmeti, bereketi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun. Konumuz evlilik. Bazı insanlar bir evlenmiştir. Bazı insanlar iki evlenmiştir. Bazı insanlar üç evlenmiştir. Bazı insanlar dört evlenmiştir. Dört kadınla birlikte evlenmiştir. Bazı bekarlar da hiç evlenmemiştir. Tabii ki en uygunu hayat şartları zor olduğu için evliliktir. İki insanın yükleri paylaşmalarıdır. Hazreti Muhammed Mustafa da evlilik yolunu seçmiştir. Vasisi, halifesi, imamların başı olan, birinci imam olan Allah'ın arslanı Hazreti Ali Aleyhisselam da evlilik yolunu seçmiştir. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Hazreti Hatice Tülkübra annemizle evlenmiştir. Hazreti Ali Aleyhisselam da Hazreti Fatma radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi onun üstüne olsun. Peygamberimizin kızıyla evlenmiştir. İkisi de hem peygamberlerin büyüklerinden olan hem de evliyanın büyüklerinden, imamların büyüklerinden olan insanlar evlilik yolunu seçmişlerdir. Bize örnek olmuşlardır. O iki sultan bize örnek olmuşlardır. Yani benden de evlilik yolu mu, bekarlık yolu mu denildiği zaman ben evlilik yapın derim. Çünkü insanlığa faydası bakımından çok olacaktır. Hataya düşmeyecektir, zinaya düşmeyecektir. Nisa suresi, Nisa kadın suresi, Nisa kadın demek. Ocak, Şubat, Mart, dördüncü Nisan ayına gelir ki ayette dörtte Nisa denilmiştir. Dört Nisa.
Üçüncü ayet tam evlilik konusunu konuştuğumuz için Bismillahirrahmanirrahim. Eğer yetimlerin haklarını gözetemeyeceğinizden korkarsanız size helal olan kadınlardan ikişer, üçer, dörder nikahlayın. Eğer bu şekilde adaletli davranamayacağınızdan korkarsanız o zaman bir tane veya sahibi olduğunuz cariyeyi alın. Onunla evlenin. Bu zulme düşmemeniz için daha uygundur. Ayetin ilk başında eğer, eğer şöyle şöyle olduğunda A yolunu seçin. Eğer şöyle şöyle olduğunda B yoluna gidin. Eğer, buradaki eğer'e dikkat ediyoruz. Eğer, eğerle başlıyor. Eğer şöyle şöyle olduğunda böyle yapın. Ayet eğerle başlıyor. Ve sonunda bir tane alın diye bitiriyor Yüce Allah. Burada strateji olarak dünyanın nüfusuna baktığınız zaman ekonomik olarak, politik olarak dünyanın nüfusuna beşeri olarak baktığınız zaman insan nüfusu kaç dünyada? yedi milyar. yedi milyar. Ve bu yedi milyarın zaten üç buçuk milyarı kadın, üç buçuk milyarı erkektir. Ama şu son Irak'ta savaş oldu. Suriye'de savaş oldu. Belki bir hemen hemen üç yüz bin insan öldürdüler. Orta Doğu'da. Ve belki bir iki yüz üç yüz bin kadın nüfusu belki fazladır. Ondan dolayı. Yani yaklaşık olarak üç milyar yedi yüz civarı ise üç milyar dört yüz civarı da dört yüz elli beş yüz civarı da erkek vardır. Baktığımız zaten zaten bir erkeğe bir kadın düşmek. Yani Müslüman akıllıdır. Üç tane erkeğin kaderinde olan eşlerini sen dört alarak onları zulüm etmiş olursun. Onlar hiç evlenemeyecek, ikinci erkek evlenemeyecek, üçüncü erkek evlenemeyecek, dördüncü erkek evlenemeyecek. Onların alacağı eşleri sen dört tane alacaksın. Hani dünyada sadece üç bin veya üç milyar erkek var, on iki milyarda kadın var desen, baktığın zaman bir erkeğe dört kadın düşüyor. Ama böyle bir durum var mı? Eğer Yüce Allah isteseydi on iki milyar kadın yaratırdı, üç milyar erkek yaratırdı. Sadece kadınlar belki iki yüz üç yüz bin. O da şu son savaşlardan dolayı fazladır. Şu an tahminen internetten de bakabilirler. Aleyhisselam'ın yolunu denesinler. Peygamber Efendimiz'e de atılan iftiralar doğru değildir. Her birinin evlenme sebebi ayrıdır. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam sahnemizde evlendiğinde çocuğu olmamıştır. Çocuğu olmadığı zaman Hazreti Hacer'i almıştır, evlenmiştir. Hazreti Hacer annemizi almıştır, evlenmiştir. Çocuğu olmadığı zaman, yani ayette orada ne diyor? Eğer, yani insanlar bir kadınla evlensinler, en iyi yolu seçmiş olacaklardır. Bekarlık mı, evlilik mi derlerse evlilik yolunu seçsinler. Evlilikten de bir kadınla evlensinler. Ha, İbrahim peygamber gibi Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi onun üstüne olsun. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ulul azim peygamberlerdendir, büyük peygamberlerdendir. Bir insan evlenir. elli yaşına gelir veya kırk beş yaşına gelir. Hanımından çocuğu olmadığı zaman, benim soyum tükenecek dediği zaman, bu da belki bir milyonda bir kişidir. Ya da yüz bin kişide, üç yüz bin kişide bir kişidir. İşte bunlar eşlerinin razılığını almak kaydıyla İkinci eşle evlenebilirler. Onların şartı var. Eğer, yine ayette orada ne diyor? Eğer. Eğer çocuğu olmadıkları, tabi orada bir içtihat var. Ha, onlar, insanlar normal karşılar. Makul karşılarlar. Ama sen ikin, birinci eşle evlendin, çocukların oldu. İkinci eşle bir daha evlendin. Üçüncü eşle bir daha evlendin. Dördüncü eşle bir daha evlendin. Bu zulümdür. Herkes bir evlenir. Zaten dünyada bir erkeğe bir kadın düşmekte. Başkalarının haklarını çiğnemeyiniz. Ama olur ya, bir milyonda bir kişinin çocuğu olmamıştır. Bu eşinden razılığını almak kaydıyla, onay vermesi kaydıyla ikinci bir eşiyle evlenebilir. Bu İbrahim Aleyhisselam'da zaten görülmüştür. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'da görülmüştür. Hazreti İbrahim Aleyhisselam büyük peygamberlerdendir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Ama sen birden dört kişiyle evleneyim desen o zaman diğer erkeklerin hakkını yemiş olursun. İnternetten baktığın zaman, dünya nüfusuna baktığın zaman üç buçuk milyar kadın var, üç buçuk milyar erkek var. Zaten bir kadına bir erkek düşmekte. Dört evlilik yapmasınlar. Üç evlilik yapmasınlar. Çocuğu olanlar için bile iki evlilik yapmasınlar. Çocuğu olmuşsa tamam, bitti. İkinci evlilik bile yok. Üçüncü evlilik yok. Dördüncü evlilik yok. Kadınlara da zulüm etmeyiniz. Dövmeyiniz. Sizlere emanettir. İsterlerse verin. Çünkü Yüce Allah ayette çalışın. Çalışın demiştir Yüce Allah ayette. Kadın erkek hakları eşittir. Birbirine üstünlüğü yoktur.
Orada Kur'an'da Nisa suresine baktığınız zaman bir dereceki üstünlük imamlık görevindedir. Yani mesela camide yüz tane erkek olduğu zaman bir tane de kadın olduğu zaman veya on tane kadın olduğu zaman doksan tane erkek olduğu zaman erkeklerden bir tanesi namaz kıldırır. İmamlık yapar. Odur üstünlüğü bir derece. Kadın erkek hakları eşittir. Bir işte çalıştıkları zaman ikisi de mühendisse aynı maaş alır. Hakları aynıdır. Altın çağda daha çok haklara sahip olacaklardır. Güvenliğe sahip olacaklardır. Güvenlikli olacaklardır. Altın çağda, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çağında bir karıncayı da incitmeyin. Eşleriniz de size emanettir. Allah tarafından verilmiştir. Size emanettir. O emanetinizi üzmeyin. Kalp kırmayın. İyi davranın. Her şeyi etkileyecektir o. İki, insan sürekli bir evde kavga ederse, kavga ederse onların kıldığı namaz ayrı ama sadakat, vefa içerisinde, sevgi içerisinde iki kişinin kıldığı namaz ayrı olur. Yani o evde bir huzur olur. Kavga edecek de herhangi bir şey yok. Yemek olmadığı zaman dışarılarda, restoranda, lokantalarda var. Eskiden böyle bir şey yoktu. Ne çamaşır yıkama deseniz makinesi çıktı, çamaşır makinesi çıktı, o yıkıyor. Bulaşık, yine bulaşık makinesi çıktı, o yıkıyor.
Her şeyin bir teknolojisi bulunmuş durumda. Bilgisayar, süpürge makinesi, yani herhangi bir kavga edecek, herhangi bir söz konusu olacak bir şey yok ortada. Ve o sizin hizmetkarınıza değil. Bir günde yemek yapılmadı diye kıyameti koparmanın bir manası yok. Bir günde gidersen yaparsın, olur biter. Sorun kalkar. Bunun için tartışmaya, uzun uzun bağırıp çağırmaya gerek yok. Yapamadın mı dışarıda yersin. İnsanların da uzun uzun tartışmalarına ben bir anlam veremiyorum. Allah onları en doğruya sevk etsin, ıslah etsin. Müslüman basiretlidir, sevgi sahibidir. Güzel gözle bakar, güzel görür, doğruyu bilir, sabredicidir, sabreder. Evlilik konusu da böyledir. Zaten insan birini geçindirebilir. Ortam şu an ahir zaman olduğu için ekonomik yönden zaten durumları kötü insanların. O yüzden de her yönden hataya düşmesinler, her yönünü incelesinler. Sadece bir eşle evlensinler. Ama bir milyonda bir kişi çıkar olur ya, çocuğu olmadı. bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin kişinin çocuğu oldu, bir kişinin olmadı. Ha bu da eşinden izin alarak, eşinin de onayı olduğu zaman ikinci bir eşle evlenebilir. Bu zaten daha önce Hazreti İbrahim Aleyhisselam'da olduğu gibi Hazreti İbrahim Aleyhisselam da aynı şekilde yapmıştır. Çocuğu olmadığı zaman Hazreti Hacer annemizi almıştır. İkinci bir eşi almıştır.
Bunda da herhangi bir kimse bunu makul, makul görebilir. Normal görür. Bunda bir art niyet aranmaz. Bu normaldir. Ama sen tutup da birinci eşinden çocukların oldu, ikinci evlendin, üçüncü evlendin, dördüncü evlendin. Bu olmaz. Bu zulümdür. Zaten dünyada üç buçuk milyar kadın var, üç buçuk milyar erkek var. Başka erkeklerin kaderiyle oynamasınlar. Zulüm etmesinler. Onların hakkını almasınlar. Bu dünya sınav dünyasıdır. Yüce Allah sizi her ayetle sınava çeker. Buradaki Kur'an-ı Kerim, Kerim olan Allah, bu dünyayı, bu evreni kuran Allah, Kur'an-ı Kerim, o kitaptan sorulacaksınız. Bu kitaptan sorumluyuz bütün Müslümanlar. Bakalım neyi ne kadar paylaşmışsınız? Onu Yüce Allah mahşerde size bildirir. Benim de son söyleyeceklerim bu şekildedir. İnsanlar tek eşle evlensinler. Eğer bir fıkıh sorusu sorulduğu zaman cevabım budur. Tek eşle evlensinler, evlilik yolunu seçsinler. Ha ileride çocuğu olmadı mı? Ancak ve ancak izin onay çıktığı zaman ikinci bir eşle evlensinler. Son olarak. üç dört değil. Son olarak bu da çocuğu olmadığı zaman ikinci eşle. Çocuğu olmadığı zaman. Aynı İbrahim Peygamber'in yaptığı gibi, Hazreti İbrahim Peygamber'in yaptığı gibi. O yüzden bazı kardeşlerimiz evlilik konusunda kafaları karışmış durumda. Bu video inşallah onlara aydınlatıcı olur. Bekar insanlara bu video İyi olacaktır. Evlilik yolunu seçsinler. Hazreti İbrahim Peygamber Aleyhisselam da evlenmiştir. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam da evlenmiştir. Birinci İmam Hazreti Ali Aleyhisselam da evlenmiştir. Evlilik yolunu seçin. Zinaya düşmeyin. Hayat zor. İki insanla mücadele verirsiniz. İki insan içinde kolaylaşır. Yüce Allah'ın merhametidir, rahmetidir. Evlilik yolunu seçin. Çocuklarınızı okutun, alim edin. Güzel ahlaklı yetiştirin. Vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirin. Evlilik yolunu seçin. Eğer çocuğunuz olmadı, her yolu denediniz, çocuğunuz olmadı. Eşinizin razılığı varsa ancak o şekilde ikinci bir eşle evlenin. Bu da bir milyonda birdir ya da yüz binde birdir. Bir ihtimaldir. O da tam denk gelecektir. Üç buçuk işte üç milyar yedi yüz bin kadınla üç milyar dört yüz bin, üç milyar beş yüz bin erkeğe denk gelecektir. Tam denk olacaktır. Herkesin bir evlilik yapması, bir milyonda bir kişinin de iki evlilik yapması o zaman tam normal olacaktır. Tam normal denk gelecektir. Evlilik konusunda da merak edenler için bir video yaptım. İnşallah bu videomda insanların sorularını cevaplandırmışımdır. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun.